Dışarıdan bir şey alırken neye dikkat etmemiz lazım? Bir ürün ucuzsa kötüdür veya bizi zehirler diye yaklaşmak doğru mu?
E şöyle, evet, o son dönemlerde çok öyle bir algı oluşmaya başladı. Ucuz olan kalitesizdir e, mantığında. Bu tekstilden tutalım gıdaya kadar da e, o şekilde. Yıllarca kendi markalarımız, giyim markalarımız mesela daha tüketiciye birinci elden sunuluyordu. İşte lojistik masrafları çok fazla yok, gümrük masrafları çok fazla yok. Sanki diğer ithal markalara göre daha düşük kalite gibi gözüküyordu ama bakın şimdi artık hemen hemen onların da ne kadar kaliteli orada ortaya çıktı. Yani her ucuz ürün kalitesizdir anlamına gelmiyor. En ulaşılabilir gıdaların başında yumurta geliyor mesela. Ha illa organik yumurta alacağım demiyorsan normal standart yumurtalar daha uygun kalabiliyor. O yüzden ucuz olan her zaman zararlıdır ya da her zaman hilelidir anlamına gelmiyor. Burada miktarı, lojistik imkanları, yani sen Norveç'ten somon getiriyorsan denizleri açtın, getirdin, paketledin, soğutucu koydun. Mecburen onu pahalı satmak durumunda kalıyorsun çünkü aradaki masraflar çok fazla. Ama örnek veriyorum, Güneydoğu'dan et tedariği yapıyorsan hemen yanı başında hayvanlar. Oradaki masraflar daha az olabiliyor ama o Güneydoğu'daki eti alıp ben İstanbul'a getireceğim dersek işte yol masrafı, mazot masrafı, soğutucu masrafları derken katlanabiliyor. O yüzden burada biraz kaynağa dikkat etmek lazım.